Hüseyin Özkoç, Almanya'nın Köln şehrinde yaşıyorum. Burada Almanya'daki tedbirleri şu aşamada uygun buluyorum. İtalya'ya, Fransa örneğine bakacak olursak burada nispeten biraz daha dikkatli önlemler var. Yalnız vatandaşların da yeterli kadar dikkatli davranmadıklarını düşünüyorum. Bundan dolayı da zaten Alman hükümeti buna gerekli önlemleri aldı. Biz mümkün mertebe dışarıya zorunlu olmadıkça çıkmamaya çalışıyoruz. Doktor kontrol için gidiyoruz veya bir evde alınması gereken bir gıda ihtiyacı varsa onun için gidiyoruz. Mesafeleri korumaya çalışıyoruz. Bu şekilde önlemlerimizi almaya çalışıyoruz. Çağla Hanım'a da programlarında başarılar dilerim. Almanya'da da genelde izlendiği için kendisine de tebrik ederim.
Hristova Julieta. Biraz korkuttular bizi, doğrusunu söyleyeyim. Ama şimdi azıcık iyileştik dediler. Bakıyoruz her zaman televizyona. Diyorlar ki hastalık biraz düzelmeye başladı diye. Biz de dedik iyi o zaman. Azıcık çıktık biz de. İlk defa çıktım dışarı zaten. Dişlerim de hasta biraz. Dedim dişlerim için geldim. Heh. Çok selamlar söylerim Çağla Hanım'a. Onu çok seviyoruz. Onun programına her zaman ben bakıyorum. Onun programı için zaten ölüyorum her zaman.
İsmim Fatma Şirin. Özgürlüğümüz kısıtlanmıyor. Hava almaya çıkabiliyoruz. Bu çok güzel. Örneğin ormana, parka, insanların olmadığı yerlere. Bu çok güzel bir uygulama aslında. Dışarı çıkma yasağının %100 olmamasını çok iyi buluyorum. Ama insanlarımız biraz dikkatsizler, uygulamıyorlar. Virüs yayılırsa dışarı çıkma yasağı da gelebilir diye düşünüyorum. Ama şu anda çok güzel. Uygulanması gerekir diye düşünüyorum. Bazı ihtiyaçlarım vardı. Çabucacık alıp gelmek için çıktım. Bu arada Çağla Hanım'a programında başarılar diliyorum.
Mesleğim, ben aşçıyım. Aynı zamanda döner ustasıyım. 30 yıldır bu meslekteyim. Şimdi buraya geldim. Dükkanı çalıştırmak için 4 tane elemanım vardı. Hepsini çıkarmak mecburiyetinde kaldım. İş yok. Allah hepimizin yardımcısı olsun. İnşallah bugünleri atlatırız. Ve aynı zamanda da Çağla Hanım'a çok çok teşekkürler ve selamlarımı iletirim. Herkese selam.
Aslında Alman hükümeti bayağı insanları çok iyi aydınlattı. Neler yapması gerektiğini gayet güzel şekilde ifade etti. Erkenden bunu ifade edebildi. Ben de devlet kurumunda çalıştığımdan dolayı her taraftan da bilgileri alıyorum. Bence burada kuralları ciddiye aldıkları için de daha farklı. İtalya gibi değil. Almanya'daki vatandaşlar kuralcı insanlar. Bir elinizi kendi teninizi ellemek için boş bırakın bence. Bir elinizi de koruyun. Yabancı şeyleri ellediğiniz
Evet, böyle bir şey var mı gerçekten?
Hayır, hayır, hayır. Yok öyle bir şey yani.
Bir elinizde kendinizi, bir elinizde <laughs> işinizi yapın gibi artık değişik teknikler üretmeye çalışıyoruz diye bir durdurmak istedim ama
Yok, yok yani. Böyle bir şey yok, hayır. Tabii yok. Yani elinizi olabilir bir insan her 5 dakikada bir elini yüzüne değdirir. Yani günde yaklaşık 150 defa yapar bu.
ben 300 kesin kirpik mirpik göz bir şey.
Tabii 150 defa yapar bu. Siz bu 150'yi 75'e indirirseniz yakalanma riskini de yarı yarıya azaltırsınız yani. Bunu söyleyelim. Bir de bir şey daha söyleyeyim.
Öyle dikkat edelim yani.
Hani bu virüsten çok korkuyoruz ya, aslında bu virüsü baya baya ortaya çıkardık. Virüsün 29 tane geninin 26'sını biliyor şu anda tıp. Şunu da biliyor. Benim vücudumda hani proteinlere saldırıyor diyoruz ya. 332 tane proteine saldırıyor. Bunu da öğrendik aslında biz bu virüsle ilgili.
Aslında evet.
Giderek ortaya çıkarmaya başladık ama zaman zaman hala önemli.
Keşke öğrenmeseydik. Önemli. Peki devam edelim.
Ve kendi teninize vurmamak için. Yıkayın, düzenli yıkayın, dezenfekte edin ellerinizi. Çağla Hanım'a da buradan selamlarımızı iletiyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Burdurluyum, Selahattin Göl. Hocam Alman kurallarına uymak mecburiyetindeyiz. Adam bağırıyor. Başbakanlara bağırıyor. Çıkmayın evinizden, çıkmayın, çıkmayın. Ama ben şimdi şu anda 3 gündür oturdum evde. Canım sıkıldı. Hanıma dedim ben bir dolanan gelin. O vesileyle geldim buralarda dolandım dolandım. Soğan sarımsak alacağım, eve gideceğim, yiyeceğiz, içeceğiz, yatacağız hocam. Şimdi zorunlu çıktım, yenge diyor ki gideceksin caddede virüsü buluşturacaksın, getireceksin, beni öldüreceksin. Ben ölürsem ne olacak diyorum ben de. Burada ikimiz de takışıyoruz işte. Kendinizi geliştirmişsiniz, aydın kişilersiniz. Siz yardımcı olun vatandaşa. Yayınlarımızı işte yayınlayın yani. Bizlere de yardımcı olun. Biz gurbetçiler Türkiye'ye geliyoruz, Almancı oluyoruz. Almanya'ya geliyoruz, Türkiye'li oluyoruz. Sizlerden yardımlarınızı bekliyoruz. Çağla Hanım, seni çok seviyorum. İyi günler.